Bugün sizlerle Farming Simulator 2015'te nasıl hile yapılır onu göstereceğim. Yani para hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak Farming Simulator 2015'te bir kariyeriniz olması gerekiyor. Yani bir kariyer açabilirsiniz, biliyorsunuzdur. <clears throat> Bu arada hasta değilim. Sesim biraz kısık. Bakın ben yaptım ikisini de hileyi. Bunu da kendim oynuyorum. Bakın arkadaşlar, bunu da göstereyim. Açın kariyerinizi. Kayıtlı oyun 4 mü? Bu ekranda kalın. Alt tab yaparak çıkın. Belgelere gelin. Belgelerde M-Games, Farming Simulator 2015. Mod değil de buradan Mod'da zaten mod atılıyor biliyorsunuz. Buradan hangisine mesela seviyem 4'te o. Buna gelip buna bir kere tıklayıp sağ yapın. Bunu birlikte aç deyin. Not defterim. Böyle bir ekran gelecek. CTRL F yaparak buraya money yazın. Money. Bakın para çıktı. Burayı silip 15'i geçmeyecek, 20'yi geçmeyecek şekilde birkaç tane 9 koyun böyle. Zaten çok parayı ne yapacaksınız ki? Bunu kaydedin. Buradan çıkın. Bakın param buydu. Gördüğünüz gibi param buydu. Şimdi gördüğünüz gibi bir anda bitmiyor. Yani kendiniz görün, kanıtını gösteririm ben size öteki videomda. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Like atarsanız daha çok video gelir. İyi günler.